Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Arkadaşlar, hangi insan olursa olsun muhakkak ama muhakkak bunun bir istisnası yoktur. Allah onu kendisine muhtaç bir şekilde yaratmıştır. Her birimiz fıtraten, yani yaratılış kodlarımız itibariyle muhakkak, kesinlikle, yani altını böyle iyice çize karalayarak söyleyeyim, Allah'a dua etmek zorunda kalırız hayatın herhangi bir anında. En dinsiz, en Allahsız denen insan bile bir korku yaşadığında diline getirmese bile Allah'ı kalbinden geçirir. Allah demeyebilir, God der, Tanrı der, yaratıcı der. Adı önemli değil. Birine muhtaç olduğunu hisseder. Beni bu durumdan kim kurtarabilir acaba? Hiçbir insan olamaz bu. Benim gibi insan bana o zor anımda yardım edemez. Burada artık mucize bir güç gelip beni kuşatmalı diye kalbinden geçirir. Bunun en bilinen ve hemen akla gelen örneği nedir? Uçağın düşme sahnesidir. Uçağın düştüğünü <laughs> gören, birazdan öleceğini anlayan herkes, dinli dinsiz, Hristiyan, Müslüman. Acaba Tanrı bizi kurtarır mı? Bir umut. Ben canlı kalır mıyım? Tanrım ne olur? Cennet diye diline getirmese bile kalbine getirir. Bunun neye bağlı söylüyorum? Bunu Allah'ın insanı yaratılışına yarattığı maksada binaen söylüyorum. Yani hepimizi Allah kendisine yönelecek şekilde yaratmıştır. Öbür türlü haşa Rabbimiz adil olmaz zaten. Her insan bir anda, yani hayatının herhangi bir safhasında Allah'a yöneleceği bir olay yaşar. Biz bunu elhamdülillah Müslümanlar olarak birçok alanda görüyoruz zaten. Ama işte bugün insanların ateist dediği, ben onu da çok kabul etmediğim için kullanmak istemiyorum. Ateist diye biri yoktur. Herkesin kalbinde o bahsettiğimiz bir saniyede bile Allah inancı varsa, geliyorsa o ateist olamaz ki o. Gerçek bir ateist hiçbir anında Allah'ı hatırlamaması gerekir. Ama kanser oldun dediği anda doktorlar bir ateiste, Bir umut Tanrı'dan gelir mi diye muhakkak düşünür. Bu ateist değildir ki işte. Orada ateistliği sona erer onun. Kendisi de aslında ateist olmadığını o zaman öğrenir. Ancak dili konuşuyordur. Hülasa bu parantezi kapatalım yani. Söylemek istediğimiz şu. Arkadaşlar biz doğaya mahkumuz. Allah böyle yaratmış. Kim ne derse desin. Fıtratta bu var. Etmezsek yaşayamayız. Hatta Kur'an-ı Kerim bu söylediklerimi delillendirecek çok enteresan bir bilgi veriyor bize. Allah-u Teala müşriklerden bahsederken, müşrik yani Allah var deyip Allah'ın dışında da işte putları ilah kabul edinen, öyle bir saçma sapan inanç tarzı oluşturan insanlar için diyor ki, Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde var bu. Biz onları dalgalar arasında, denizde, farklı işte sıkıntılı anlarda bir kuşatmışızdır. Onlar birden da'vullâhe muhlisîne lehu'd-din. Sadece Allah'ı düşünerek dua etmeye başlarlar diyor. Normalde Allah dışındakilerden bir şey dilemeleri lazım. Çünkü onları da o güçte görüyorlar. Orada birden onları unutuyorlar. Sadece Allah bizi buradan kurtarır diyorlar. Nitekim Allahü Teala sırf o an Allah'ı düşünerek dua ettikleri için فَلَمَّا نَجَّاهُمْ اِلَى الْبَرِّ, biz onları karaya çıkardığımız zaman onlar birden اِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ, tekrar şirklerine geri dönerler diyor. Şimdi burada insanın ne kadar ikiyüzlü olduğunu, müşrikliğin, Allah dışında bir inancın ne kadar saçma sapan olduğunu gösteren belge de var. Çok daha başka bir mesaj da var arkadaşlar. Allah müşriğin bile sadece Rabbine yaptığı duayı kabul ediyor. Yani bir müşrik adam hayatını şirk üzerine kurmuş. Allah ve yanındaki başka ilahlar diye kurmuş. İşine gelince Allah diyor, işine gelince Lat diyor. Bu bile bir gün ya Rabbi bu durumdan sadece sen bizi kurtarırsın dediği zaman Allah şirkine bakmadan Rahman sıfatıyla ona muamele ediyor ve duasını kabul ediyor müşriğin. Müşrikler de bunu inanarak yapıyorlar bu arada. Yani o bahsettiğimiz müşrikler Allah duamızı kabul edecek diye yapıyorlar. Çünkü fıtrat buna çok müsait. Hatta çok daha başka bir örnek daha var. Bedir gazvesini okuyanlar bu örneği hemen hatırlayacaklardır. Enfal suresinin 32. ayetinde Allahü Teala bunu anlatıyor. Hani ilk defa ciddi ciddi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ashab-ı kiram, Müslümanlar ciddi ciddi müşriklerle karşılaşıyorlar. Bedir gazvesi bunun adı. Ebu Cehil açmış ellerini. Allahü Teala Ebu Cehil'in duasını Enfal suresinin 32. ayetinde bize söylüyor. Hani şöyle demişlerdi diyor. Allahümme in kâne hâzâ huvel hak. Eğer bu Muhammed ordusu gerçekten haksa فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حَجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ اَوْ اِئْتِنَا بِعَذَابٍ اَلِيمٍ. Gökten üzerimize taş yağdır. Ya da bize acı bir azap gönder Allah'ım. Bu duayı yapan kim arkadaşlar? Ebu Cehil. Diyor ki kendinden o kadar emin ki ben doğru yoldayım diye o kadar inanıyor ki karşı tarafın Efendimiz Aleyhisselam'ın, Müslümanların batıl yolda olduğuna o kadar inanıyor ki açmış elini Allah'a. Allahümme diye başlıyor dua arkadaşlar. Allahümme in kâne hâzel huvel hak. Allahümme, Allah'ım eğer bu Muhammed hak üzere ise, yani o kadar güveniyor kendine. Efendimizin tarafının hak olmadığına dair o kadar güveniyor ki üzerimize gökten taş yağdır, bize acı bir azap gönder diyor. Bir insan kendine beddua eder mi? Kendinin hak olduğunu, karşı tarafın batıl olduğunu düşünüyor. Ve duasının %100 kabul edileceğini düşünerek bunu yapıyor. Bakın bir müşriğin bile ben dua ederim, Allah benim duamı kabul eder. Ben Allah'a muhtacım, Allah da bana icabet eder diye bir inancı var. Ve saçma sapan dua olduğu için, <laughs> dua hak olmadığı için Allahü Teala onun da duasını kabul etmiyor. Buradan şunu da öğreniyoruz bir taraftan. Zalimin bedduası tutacak bir dua değildir. Hani bazen diyorlar ya, ben Müslümanca yaşamak istiyorum ama annem babam farklı bir dünyanın insanı, laik, böyle zalimce yaşıyorlar, içki, kumar. Sırf işte ben Müslümanım diye bana beddua ettiler. Annelik babalık hakkımızı sana helal etmeyiz. Allah'ından bulasın. Kur'an-ı Kerim'de demiyor mu anne baba hakkı diye? Sen bizim hakkımızı önce yerine getir. Lanet olsun sana diyorlar. Sorulardan geliyor şimdi. Hocam annemiz babamız bize beddua etti. Ne yapacağız şimdi? E güzel kardeşim, senin <laughs> annen baban zalim bir insan. Duası hak bir dua değil ki bu dua tutsun. Kimin bedduası tutar? Mazlum, Müslümanca yaşayan ve annesine babasına saygısızlık yaptığı için annesi babası üzüldüğünden dua edeninkini Allah kabul ederse eder. Biz hemen zannediyoruz her anne babanın duası otomatik tutacak. Karşımızdaki zalimse Ebu Cehil'in duası tuttu mu ki başka bir zalimin duası tutsun? Allah'ın işine haşa karışmak için değil ama duanın da hak olması gereken bir tarafı var. Biz yine parantezi kapatalım. Neyi anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar? Şu girişte 10 dakikaya yakındır şunu söylemeye çalışıyoruz. Biz duaya muhtaç bir şekilde yaratıldık. Müslüman olarak bunu konuşuyoruz. Allah-u Teala müşriklerden örnek veriyor. Onlar bile muhtaç olarak yaratıldı diyor. Onlar bile sıkıştıkları zaman ellerini açtılar bize diyor. E biz ne yapacağız arkadaşlar? Bu hayat dua ile yaşamayacak da, yaşanmayacak da neyle yaşanabilir? Şöyle bir soru sorsam ne dersiniz? Allah'a Müslümanlığımızı, gerçekten onun kulu olduğumuzu göstereceğimiz bana tek alternatifsiz bir ibadet söyleyin.
Düşünün arkadaşlar, namaz, oruç, zekat, Kur'an tilaveti, zikir, tesbih, her şeyi sayın. İnfak, iyilik, sadaka, istediğinizi sayın. Hiçbiri ellerinizi bir ihtiyacınızdan dolayı sadece ben bunu Allah'a arz ederim, bana sadece Allah yardım edebilir, bu sorunumu sadece Rabbim çözebilir diyeceğiniz duadan daha samimi olamaz. Hiçbirisi ama. Diğer ibadetlerin tamamıyla ilgili insanın hep ya tam yapamadık herhalde, eksik oldu, riya karışmış olabilir, şöyle oldu, böyle oldu deme riski vardır. Ama gecenin bir vakti ya da hiç kimsenin olmadığı bir yerde ellerinizi açıp bir sıkıntınız için ya da bir talebiniz için bunu sadece bana Rabbim nasip edebilir niyetiyle, haşa test etmek için değil, Allah'a açtığımız ellerimiz, yaptığımız dua gerçekten onun kulu olduğumuzu göstermez mi? Namaz hadi diyelim herkes kılıyor. Zaten imam müezzin çağırdı. Hac zaten kalabalığız. Orada döneceğiz, mecburuz. Oruç, Ramazan geldi, zekat. O kadar paramız var herhalde bir yere zekat vereceğiz. Kur'an tilaveti bir noktadan sonra birileri görüyor ediyor. Dua %100 Allah'la aramızdaki bir iş. Hiç kimse girmiyor araya başka. Ama namazda bu ihtimal hep birilerinin girme ihtimali var. Sadakada insan hep karşı tarafın acaba beğenisini aldık mı diye düşünüyor. Kur'an tilaveti ederken çocuklar görecek, elhamdülillah işte biz sesimiz güzel, geliştirdik. Elhamdülillah bugün bir hatim yaptım. Maşallah Ramazan'da sen kaç hatim yaptın? Oo. Yani ibadetlerde hep araya birilerinin girme ihtimali var. Ama arkadaşlar velev ki cemaatle namaz kıldık. Hep beraber namazdan sonra açtık ellerimizi. Ya bunu şu pozisyondan sonra acaba başkası ne dua ediyor diye bakan olmaz ya. Bakın namazda olur bu. Hemen namazı bitiririz. Herkes cep telefonunu bir çıkar. O sırada kim geldi? Müezzin kalkıyor mu? İmam geliyor mu? Bunları hep düşünürüz. Haçta geride mi kaldık, <laughs> önde mi kaldık? İmam nerede? O nerede? Bu nerede? Ramazan'da zaten herkes saate bakıyor. Ama 2 dakikaya Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab dedi müezzin. Hepimiz kaldırdık elimizi. Ya kardeşim burada 30 saniye belki söylediğim bir söz tam kabul vaktine gelecek. Ya o an oraya hepimiz kenetleniyoruz. Ha, orada bile ya cebimizde telefonumuz çalıyordur. Bir an konsantre olamayız. Ayrı ama ya bir Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene. Yani Allah'ım dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bari 5 saniye içinde bunu diyeyim. Ya da Allah'ım beni affet bir saniye. Yani namaz bitti. Tam duaların kabule yakın anı. Benim de bir sürü günahım var. Zaten bugün de Marmaray'da, metrobüste gördüğüm şeylerin haddi hesabı yoktu. Telefonda izlediklerimin. Allah'ım beni affet, gözlerimle işlediklerimden dolayı beni mağfiret et diye benim bir saniyelik bir duam.
Burada Rabbimle arama kim girebilir arkadaşlar? Kim girebilir? İşte bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok veciz. Hadis-i şerifinde ne buyuruyor? Ed-du'a'u huvel ibadetu. Dua ibadetin ta kendisidir işte. Çünkü ibadet demek Allah'a kulluğun iliklerimize kadar yaşanmış hali demek. Dua tam bunu hissettiriyor işte. Bunu bir de arkadaşlar insan hani bir komutla değil de hadi beyler hep beraber bir açalım elimizi. Gazze için bu akşam duaya kalkıyoruz tamam mı? Değil de içinden gelip öyle yapıldığında da dua ayrı bir konu. Ama hiç kimse bir şey demiyor. Ya ben niye Allah'a bir haftadır doğru dürüst dua etmiyorum deyip şöyle güzel müstehap bir şekilde gidip abdest alayım, iki rekat namaz kılayım. Namaz vakti değil bir şey değil, kerahat vakti değil. Namazdan sonra da selam verip sırf dua etmek için kıldım bu namazı. Belki namazdan sonra Allah duamı daha çok kabul eder diye. Bir de böyle bir dua ettiğimizi düşünelim arkadaşlar. Şöyle 3-4 dakika. Çok uzun da değil. Saatlerce falan demiyorum. 3-4 dakika ya. Ve çok enteresandır. Duada bencillik diye bir şey de yoktur biliyor musunuz? Yani dua önce hadi Gazze'li kardeşlerimizden başlayalım. Yapmazsanız duanız kabul olmaz. Böyle bir şey de yok. Kardeşim istediğin yerden başla. Hatta önce kendinden başla. Önce çünkü duaya kimin ihtiyacı var? Benim ihtiyacım var. Mağfirete, bağışlanmaya kimin ihtiyacı var? Gazze'lilerden önce benim ihtiyacım var. Allahu alem Gazze'li mücahit zaten şehit olduğu anda, kurşun geldiği anda gideceği yer belli. Tertemiz günahlarıyla, günahlarından tertemiz olmuş bir şekilde Allah'ın huzuruna çıkacak inşallah. Böyle umuyoruz. Ben yani rahmete önce benim ihtiyacım var. Dünyalık önce benim ihtiyacım. Öbür tarafın dünyayla bir ihtiyacı yok ki zaten. Hatta İbrahim Aleyhisselam'ın duası nasıl? Çok iyi biliyoruzdur, duymuşuzdur bunu. Mağfiret, bağışlanma duası. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ya Rab, hesap gününde önce beni affet, sonra anne babamı affet, sonra diğer müminleri affet. Bunu herkes zaten kendince yapınca hem kendine dua ediyor hem bütün müminlere dua ediyor. Yani ben kendime yapıyorum, anne babamı ve sonra bütün mümin kardeşlerimi de katıyorum. Suat kardeşim o duayı yapıyor. Önce kendine duayı yapıyor. Sonra annesine babasına. Sonra hepimizi yine katıyor. Birbirimizi hep duamıza katmış oluyoruz. Ve biz buna muhtacız arkadaşlar. Çünkü mağfiret edilmediğimiz sürece, günahlarımızdan bağışlanmadığımız sürece gideceğimiz bir cennet olabilir mi? Bir sürü namaz var. Bir sürü oruç var. Bir sürü zikir var. İnfak var. İyilik var. Koşturduk Allah için. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Burada hiçbir problem yok. Peki soru şu. Bu yaptıklarımız Allah katında kabul edildi mi?
Ya diyoruz ya, ömür boyu elhamdülillah din için çalıştık. Çok güzel. Bunu biz böyle görüyoruz. Peki Allah katında böyle mi? Bunu bilmiyoruz ki. Bunun için bile duaya ihtiyacımız var, biliyor musunuz? İbrahim Aleyhisselam Kabe'yi yaptıktan sonra İsmail Aleyhisselam'la birlikte açtı ellerini, ne dedi Allahü Teala'ya? Ve iz yarfa'u İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmail. Kabe'nin arkadaşlar direklerini, temellerini dikmişler. Rabbena tekabbel minna. Rabbimiz kabul et. Elhamdülillah bu Kabe'yi biz yaptık arkadaşlar. Allah kabul etsin. <laughs> Hani biz diyoruz ya Allah kabul etsin diye. Lafın gelişi yaptığımız duayı İbrahim Aleyhisselam Allah için bir ev diktik ama acaba Rabbim kabul etti mi? Şimdi deminden beri biz mağfireti konuşuyorduk. Şimdi geldik kabul bölümüne. Şimdi koşturduk, Allah için her şeyi yaptık. İki problem var arkadaşlar. Yaptıklarımız eğer kabul edildiyse Allah'ın izniyle küçük günahlarımız da affedilecek. Zaten tövbe ediyoruz hep. Ama yaptıklarımız kabul edildi mi bunu bilmiyoruz. Kabul için Allah'a yalvarıyoruz. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Sen bizi işittin. Sen biliyorsun kalbimizi. Kabul edilecek bir iş mi yaptık? Yoksa çakma bir iş mi yaptık? Bunu sen biliyorsun Allah'ım. Ama sen kabul et. Bizim niyetimiz güzeldi diye sunduk. İnşallah böyle duamız kabul edilirse bu da. Çünkü duanın da kabul edilme durumu ayrı bir soru işareti. Dualarımız için bile ya Rabbi dualarımızı kabul et diye İbrahim Aleyhisselam başka bir dua öğretiyor bize. Yapıyor, açıyor ellerini. Allah'ım işte sen geç içi dışı her şeyi bilirsin. İnneke ta'lemu ma nukhfi ve ma nu'lin. Hiçbir şey sana gizli kalmaz. Sen bana yaşlılığımda İsmail'i verdin, İshak'ı verdin. Alel kiberi İsmail'e ve İshak. İnneke semi'ud dua. Sen dualarımı işitensin diyor. Yani kabul edersen yine sen edersin. Duanın bile kabul edilmesi için Allah'a yalvarmamız gereken bir fıtratımız var arkadaşlar. Sonra mağfiret taleplerimiz acaba, yani işlediğimiz günahlardan dolayı Allah bizi affetsin diye dualar edeceğiz. Onda da yine duamızın kabulü için Allah'a ne yalvar. Yani duanın kabulü için bile duaya ihtiyacımız var. Bu sonsuza giden bir döngüdür aslında. Yani duasız yaşayamayız, onu söylüyorum. Bu sebeple de duayı hiçbir şekilde ihmal etmeyelim demek zorundayız. Peki şeytan ne yaptırıyor arkadaşlar? Şeytan şunu yaptırıyor. Bu son bir ayda herhalde 10 defa karşıma çıkan bir konudur bu.
Hepimiz Allah'a muhtaç olduğumuzu, dua etmemiz gerektiğini biliyoruz. Ama Allah inancımız nasıl bir noktaya geldiyse artık ben bilmiyorum. Haşa ve kella. Sanki Allahü Teala bir genel müdür. Taleplerimizi ilettik ve 10 gündür hala cevap vermiyor bize. WhatsApp'tan gönderdik mesajımızı, bakmıyor ya. İnsan bir dönüş yapar bari. Olumlu mu olumsuz mu bir dönüş yapsın. Haşa! Allahü Teala'yı CİMER'de bir görevli zannediyoruz arkadaşlar. Ve şunu söylüyoruz. Ben artık yoruldum. Neyden yoruldunuz beyefendi, hanımefendi siz hayırdır? Gazze'de cihat halinde misiniz? Ne yapıyorsunuz? Yok. Kaç gündür dua ediyorum, dualarım kabul olunmuyor. Allah'a yalvarıyor beyefendi abimiz, hanımefendi bacımız. Ama Allahü Teala hala icabet etmemiş, karşılık vermemiş duasına. Ben bundan sonra dua etmeyi düşünmüyorum. Kimi protesto ediyorsun abi? Derdin ne yani? Sen karşında oy mu vermeyeceksin bir sonraki seçimlerde? Parti başkanı mı senin dua ettiğin kişi? Şimdi şeytan arkadaşlar güya şunu yapmaya çalışıyor. Bak sen İslam'a yönelmeye çalışıyorsun, tesettüre bürünmeye çalışıyorsun, eski günahlarından uzaklaşmaya çalışıyorsun, namaza başladın ama dua ediyorsun. Ne oldu? Hayatını değiştirdin ama Allah sana hala dönmüyor. Cevap vermedi sana. Bak hala ekonomin gelişmedi. Hala çocuğunla imtihanın devam ediyor. Hala bekarsın. Hala bekarsın. Evlenmek istiyor çünkü hanımefendi. Ya Rab bana hayırlı bir eş nasip et diyorum. Bir aydır diyor ve hala nasip olmamış. Allahü Teala'yı karşısında bir memur, kendisini de onun amiri zanneden haşa bir inanç, Allah inancı olabilir mi arkadaşlar? Ve neticede şeytan, bak sen İslam'ı düzgün yaşamaya başladın, dua da ediyorsun ama Allah sana karşılık vermiyor. Niye o zaman bu kadar dikkat ediyorsun ki? Sal gitsin. Senin dualarına bile cevap vermeyen bir Allah'a niye ibadet edesin ki? Gibi bir vesvese veriyor. Sonra da diyor ki hakikaten ya ben artık yoruldum diyor. Etmeyeceğim dua. Halbuki Kur'an-ı Kerim bize ne diyor arkadaşlar? Sizin duanız olmasa Allah size niye değer versin ki diyor. Kul de ki ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum. Rabbim bana duam yoksa niye değer versin ki? Bunu herkese söylesene ey peygamber diyor Furkan suresinin son ayetinde. Demek ki biz ömrümüz boyunca dua etmek zorundaymışız. Ama şeytan diyor ki sen dua ettin Allah sana cevap vermiyor diyor. Hem ayette demiyor mu? Ud'uni estecib lekum. Siz bana dua edin ben de size cevap vereyim. Duanızı icabı kabul edeyim. Bak o kadar ettim ama cevap vermedi Allah bana diyor. Tamam da kardeşim Allahü Teala sana ne zaman duana cevap vereceğini söylemedi ki. Bir, ikincisi belki senin ne kadar samimi olup olmadığını test etmek istiyor. Üçüncüsü belki senin ona yalvarmandan Allah hoşnut oluyor. Daha çok elini açmışken görmek istiyor seni. Dördüncüsü belki seni erteliyor. Ahirette de daha güzel nimetler vermek için. Dünyada istediklerinin kat kat fazlasını ahirette daha hayırlı bir şekilde vermek için belki duanı ilk etapta kabul etmiyor. Ya da bekletiyor, 2 sene sonra kabul edecek. Ya da beşincisi belki sen o duayı ettin, Allah da kabul etse hayrın olmayan bir şey belki istiyorsun. Allah senin hayrını istediği için sen onun ilminde kudretinde olmadığın için kabul etmiyor. Bunları bilmiyorsun ki. Haşa! Sen Allah'ın ilmine sahip değilsin ki nasıl sorgularsın Rabbini? Dememiz gerekiyorken ne diyoruz? Rabbim artık benim dualarımı kabul etmiyor. Haşa, şu sözü bile bazen duyuyoruz arkadaşlar. Ben dargınım. Çok kırıldım. Çok kırıldım. Sanki karşı taraf protesto edilince sonuç alabiliyor. Tamam kapat, yapma duayı, ne olacak? Yapma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki arkadaşlar, Allah sizi sürekli dua ederken görmek ister. Duada ısrarcı olun buyuruyor. Israrcı olun. O kadar ki her şeyi isteyin Allah'tan diyor. Helal olmak kaydıyla. Kötülük istemeyeceksiniz. Haram, günah, terbiyesizlik olan bir şey. Müslümanlar arasında bir fitne mesela. Bunları istemeyeceksiniz. Serbestsiniz. Her şeyi isteyebilirsiniz diyor. Para. Dünyanın en zengini yap beni Allah'ım. Hiçbir sakınca yok. Helalse, yani helal yoldan beni en zengini yap diye dua etmek hiçbir sakıncası olmayan bir şeydir. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de yaklaşık 600 sayfanın 200 sayfasında peygamberler anlatılır. Birkaç peygamber hariç o peygamberler hep dualarıyla anlatılır. Yani bir, ümmetleriyle mücadeleleri, iki, Allah'a yalvarışları. O kadar ki ben sadece birini örnek vereceğim. Bize göre dua bile değil ama Allah katında çok büyük bir iş, çok büyük bir söz. Ki o söz bir satır bile değil ve bu bir insanın hayata dönme vesilesi. Allah bundan memnun oluyor. Çünkü o söz kişinin Allah'a ne kadar muhtaç olduğunu gösteren bir söz. Bu samimi söylenince ortaya bambaşka bir insan çıkıyor. Yunus Aleyhisselam balığın karnına düştüğünde söylediği bir söz var arkadaşlar. O söz balığın karnından çıkarıyor. O karanlıklar içine düştü ve orada yalvardı diyor. Açtı elini.
La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Allah'ım senden başka ilah yoktur. Sen çok yücesin, ben çok zalimim. Bu kadar. Allah'ım senden başka ilah yoktur. Sen çok yücesin, ben zalimlerdenim. Bu kadar. Burada bir dua var mı arkadaşlar? Bize göre. Hani bizde dua nasıl olması lazım? Allah'ım şunu ver. Allah'ım beni şundan koru. Allah'ım beni affet. Biz hep böyle şeyleri dua görüyoruz. Yunus Aleyhisselam balığın karnına düştüğündeki sözü budur. Enbiya suresinde bu ayet. Dedi ki la ilahe illa ent subhanek inni kuntu minez zalimin. Acizliğini iliklerine kadar hissetmiş, dua bile etmiyor. Allah'ım sen çok büyüksün diyor, ben çok küçüğüm diyor, o kadar. Allahü Teala nasıl devam ediyor öbür ayete? Biz de onun duasını kabul ettik diyor. Festecebna leh fenecceynahu minel gam. Sonra da onu kurtardık diyor. Bu kadar. Gördüğünüz gibi dua dediğimiz şey böyle afilli ifilli diyorlar ya, edebi bir şey de değil arkadaşlar. Bu kadar ya. Açıyorsun elini ya da açmıyorsun elini. Kalbinden geçiriyor. Diline de düşmesine gerek yok. İçinden geçti. La ilahe illa ente subhanek. İnni kuntu minez zalimin. Her gün söylenecek bir söz bu. Karanlıklar içindeyiz arkadaşlar. Yani bir adım sonramızın cehennem olmayacağına dair hiç kimsenin garantisi yok. Nerede kayacağımız belli değil. La ilahe illa ente subhanek. Allah'ım sen çok büyüksün, tek ilahsın. Ben çok küçüğüm, çok günahım var. Zalimim ben. Ve hissediyorum ki ben bunu Rabbime ifade ettiğim zaman kendimi vere vere Allah Celle Celaluhu Yunus Aleyhisselam'ı o karanlıklardan çıkardığı gibi beni de içinde bulunduğum sıkıntılardan çıkaracak. Buna inanarak söylüyorum ama söylemem lazım. Biz arkadaşlar özetle şunu anlatmaya çalıştım. Duasız yapamayan varlıklar olmalıyız. Şeytansa sen Allah'a muhtaç değilsin ki niye bu kadar abartıyorsun der. Biz ise her halimizle Rabbimize muhtacız. Namazdan sonra bile muhtacız, estağfurullah diyoruz. Niye? Günah mı işledik? Belki hata yaptım Allah'a karşı namazda, saygımı tam gösteremedim. Belki namazım kabul edilmedi. Namaz sonunda bile ben Allah'a muhtacım. Biz Allah'a muhtacız arkadaşlar. Sürekli dua edeceğiz. İçimizden geçireceğiz, dilimizle söyleyeceğiz. Sokaklarda bağıralım demiyorum. Ama dua bir hayat tarzı haline gelmeli. Müşrikler bile Bedir gazvesinde Allah'a ellerini açmışlarken biz nasıl kendi hayatımızla ilgili eğitimimiz, ailemiz, çocuğumuz, evliliğimiz, bekarlığımız bununla ilgili nasıl dua etmeyiz? Edeceğiz abi. 10 senede bekar kalsak edeceğiz.
100 çocuğumuz olsa da edeceğiz. Hep edeceğiz. Dua, dua, dua. Allah çünkü bizi kul olmamız için yarattı. Kulluğun da en büyük göstergesi Allah'a sürekli yalvarma halidir. Rabbim dualarımızı kabul etsin. Bizlere ömür boyu dua edeceğimiz bir hayat lütfetsin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.